Bayan Parvati, bizi buraya çağırmışsınız.
Onları buraya Durga Prasad'ı tutuklamaları için çağırmıştım.
İyi ki geldiniz komiser bey. Tutuklayın şu kadını.
Partiye geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ama partimiz artık bitti.
Tutuklayın.
Nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun? Sana verdiğim fotoğraflar sayesinde milyonların sahibi oldum. Şimdi de beni tutuklatıyor musun?
Kes. Bizi kandırdın sen.
Sonuçta babama yaptığın suçlamanın sahte olduğunu bilmiyorduk biz. Ama o adamları sen yollamışsın.
Kes saçmalamayı Ragini. Ve sakın ağzını açma. Oyunların bir türlü bitmedi. Artık ne yalan ne gerçek bilmiyorum. Ama kendi çıkarlarınız için bu kadını kullandığınızı çok iyi biliyorum. Swara ile arandaki fark işte bu.
Sujata.
Aa, komiser bey, o kadını tutuklarken bu kızla babaannesini de götürün. İkisi de hapse atılsın. Bu Ragini var ya, abime şantaj yaparak evini ve şirketini üstüne yapması için zorla belgelere imza attırdı komiser bey. Zorla yaptılar. Sonra da bize eziyet ettiler.
Evet, doğru söylüyor. Ben tutuklanıyorsam bunlar da tutuklanmalı. Onlar da benim yaptığım şeyi yaptı. Ayrıca bana para verip buraya çağırdılar.
Bay Durga Prasad, bu insanlardan şikayetçi misiniz peki?
Ama biz sadece...
Bayan Parvati, tehdit ve şantaj yapmak çok ciddi bir suçtur.
Hayır komiser bey. Onlardan şikayetçi değilim ben.
Ama abi...
Hayır Sujata. Bu bizim aile meselemiz. Bunu kendimiz çözeceğiz.
Ah, babaanne!
Ben hapse gireceksem siz de gireceksiniz. Kimse kıpırdamasın.
Babaanne! Ah!
Benimle gel hemen. Sakın yaklaşmayın. Benimle gel.
Sana bir şey olmasına izin vermem. Elimi tut hadi. Lakşya, elimi tut.
Hayır, sakın yaklaşma.
İyi, öldür onu da kurtulalım artık şu kızdan. Öldür.
Gel benimle.
İyi misin?
Yakalayın hemen. Tutuklayın onu. Teşekkürler Lakşya. Gidelim.
Umarım aklın başına gelmiştir Ragini. İftira atıp durduğum bu aile seni az önce kurtardı. Bu insanların sana hiçbir zararı olmadı. Onlara o kadar eziyet etmene rağmen hayatını kurtardılar. Eve gidelim kızım.
Swara, bir dakika. Önce seninle konuşmak istiyorum. Tanıştığımız zaman seninle düzgün konuşamadık. Ben sana adımı bile söyleyememiştim. Ama Swara, benim için yaptıklarına minnettarım. Çok teşekkür ederim. Sana çok şey borçluyum.
Olur mu Kavita? Teşekkür etmene hiç gerek yok. Hatta asıl ben sana teşekkür ederim. Buraya geldin. Amcamın masum olduğunu söyledin herkese. Annene karşı geldin. Bu benim için yeterli.
Swara, eğer bunları Sanskar'ın ailesi için yaptığını bilseydim, Sanskar'ın amcası için yaptığını bilseydim, çok, çok daha önce seninle birlikte gelirdim ama bir yabancı bütün bunları neden yapar? Beni aradın, oradan kurtardın, aşkıma kavuşturdun. Neden bunları yaptın? Neden bu kadar zahmete katlandın? Ben seni tanımıyorum bile. Üzgünüm Swara, sana neler soruyorum. Ama insan kendi annesi tarafından kandırılınca tanımadığı insanlara güvenmesi çok zor oluyor. Ve sen herhangi bir bağın olmadan Sanskar'ın ailesi için neler yaptın?
O yabancı değil Kavita, değil Kavita. Onun bu evle çok büyük bir bağı var. O benim karım, o benim karım.
O senin karın mı?
Bunları içeri girip konuşalım. Sanskar, Swara, Kavita. Hepiniz benimle gelin.
Sen ve o babaannen buraya oturup bize şükredin. Çünkü sizi hapse attırmadık. Ayrıca oğluma teşekkür etmeyi de unutmayın. Çünkü o senin torununun hayatını kurtardı.
Sujata, Parvati ve Ragini ile ilgili bir karar vereceğiz. Ama önce daha önemli işlerle ilgilenmeliyiz. Hadi.
Peki abi. Aç gözlüler.
Benimle gel Lakşya. Lakşya, çok kanaman var. Benimle gel. Gel. Otur.
İyi misin?
Teşekkürler Lakşya. Ben sana bir sürü kötülük yaptım. Sen yine de hayatımı kurtardın.
Sen de o gün beni uçurumdan düşmekten kurtarmıştın. Sen bana kötülük yaptın. Ben de bunun üstüne seni kaçırıp öldürmeye çalıştım. Ödeşmek için. Sonra sen ödeşmek için buraya geldin. Ama artık yeter. Savaşmaktan yoruldum.
Lakşya...
Ragini, sana yeter dedim.
Sana çok kızgınım abla. Bu olanlara inanamıyorum. O torunla babaannesinin bize yaptıklarından sonra abim hala onların burada kalmasına izin veriyor. Nedense artık.
Sujata, Ragini'nin yaptıklarının iyi olmadığını biliyorum. Ama ona son bir uyarı yaptım. Eğer yine bir şey yaparsa o zaman son olur. Bu evde kalmasına izin vermeyiz.
Ama yenge, bugün olanlar doğru değildi. Tek iyi bir şey oldu. Swara yengenin amcamın masum olduğunu kanıtlaması.
Onun dışında...
Neden o kız, o Kavita yıllar sonra sağ salim geri döndü ya. Bu da iyi haber değil mi çocuğum? Sonuçta o kız sayesinde abimin masum olduğu kanıtlandı. Tek kötü şey Ragini'nin bu evde kalması. Hiç mutlu değilim. Diyorum sana abla. O torunla babaannesinin hemen şimdi yaka paça bu evden
Yeter Sujata. Kes artık.
Ama nedenini anlayamıyorum abla. Hiç anlamıyorum. Söyler misin lütfen? Neden bu kadar koruyorsunuz bunları?
Sujata, ben onu korumuyorum. Ve ona bir yakınlığım da yok. Ragini'nin bize yaptıklarını biz de ona yaparsak eğer o kızdan ne farkımız kalır Sujata?
Hayır abla, hayır. İnanmıyorum abla. Bu kız hayatta düzelmez bence. Baksana hala bizim konuşmalarımızı dinliyor. Herkesin söylediğini iyice duymadıysan iyice anla. Ablam size bu evde son bir şans daha verdi. Eğer hala düzelmezsen sana yemin ediyorum Ragini, bize yaptığın kötülükler yüzünden hemen seni alıp polis merkezine götürürüm.
Sujata, yeter.
Aslında baksana abla. Bu kızda hemen bir gelişme olmuş gibi. En azından bize cevap vermedi. Ama yine de mutlu falan değilim. Ragini'yi burada tutmamalıyız. İyi bir şey yapmadınız.
Swara için de iyi olmadı. O kız bizim için çok şey yaptı. Ve biz gitmesine engel olmadık.
İyi misin? Yaranı açık tutmamalısın. Boynundaki yarayı.
Lakşya, bugün olanlar... Bugün değil, son birkaç gün içinde olanlar hiç yaşanmayabilirdi. Eğer sen...
Nişanımızı bozmasaydım, evliliğimizi mutlu mesut kabul etseydim, o zaman bunların hiçbirini yapmazdım.
Yarın ne olduğunu hatırlıyor musun?
Evet babaanne. Annemin ölüm yıl dönümü. Swara bana mesaj attı.
Yarın sabah erkenden hazırlan. Mahalleye gideceğiz.
Lakşya. Yarın annemin ölüm yıl dönümü ve genelde törende sadece evli çiftler oturur. Yarın sen de...
Neden ona soruyorsun kızım? Gelmez o. Biz ikimiz...
Babaanne, kocamla konuşuyorum ben.
Evet. Biliyorum kızım. Benim tek demek istediğim şey onun...
Ne zaman gitmemiz gerekiyor? Töreni çiftlerin yapması büyüklere huzur verecekse o zaman gelirim. Yarının senin için önemli olduğunu biliyorum Ragini.
Sabah erkenden çıkmalıyız. O kadar erken uyanabilir misin?
Babaanne, sen benimle gel. Babaanne, Lakşa'yla nasıl böyle konuşabilirsin? Hem de bugün hayatımı kurtardığını bilmene rağmen.
Ben bu çocuğa biraz bile güvenmiyorum kızım.
Babaanne, o benim kocam.
Koca mı? Ne oldu sana? Bir anda kocanı sevmeye mi başladın sen? Neyse boş ver. Sabah 7'de kalkacağız. Hazır ol.
Babaanne, sen erkenden git. Ben sonra Lakşa'yla geleceğim. İyi geceler.
Ne oldu Parvati? Yoksa torunun sana gerçek yüzünü göstermeye mi başladı, ha? <laughs>